Önerge üzerinde söz isteyen Eskişehir Milletvekili Sayın Arslan Kabukcuoğlu. Buyurunuz Sayın Kabukcuoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. iki yüz yetmiş yedi sıra sayılı kanun teklifinin dokuzuncu maddesi üzerine İYİ Parti grubum adına söz almış bulunuyorum. Gazi, Gazi Meclisi saygıyla selamlarım. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçmeden önce eski anayasada olağanüstü hal ilanı Cumhurbaşkanı başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu'nda alınan bir karardı. Burada Cumhurbaşkanı tereddütsüz, tereddütsüz devletin birliğini, bütünlüğünü temsil ederdi. Başbakan ve bakanlar yürütme ayağını temsil ediyorlardı. iki bin on sekiz yılında anayasada yapılan zorlama değişikliklerle bir takım düzenlemeler yapıldı. Yürütmeyi kayıtsız şartsız kimliğinde toplayan Cumhurbaşkanı etraflı bir irdelemeye gerek bırakmadan bu tür kararları kendi uhdesine toplamış oldu. Bu kanun teklifiyle gözaltı süresinin on iki güne kadar uzatılmasının hiçbir mantıkla ilgisi yoktur. Bu nihayet bir soruşturma süresidir. Halbuki sağlıklı bir adalette on iki gün süre, on iki günlük süre yargılama için yeterli olabilecek bir süredir. Bu OHAL uygulaması olağan hukuk düzenine kişisel hürriyetin kısıtlanması faaliyetidir. FETÖ ile mücadele iddiası ile bu kanun çıkartılmış olsa da olay hürriyeti kısıtlama aracına dönüşmüştür. FETÖ ile mücadele söyleminin altında hürriyet kısıtlaması vardır. FETÖ ile mücadele adı altında demokrasimiz maskelenmeye uğraşılmaktadır. elli milyon insanın hayatına mal olan İkinci Dünya Savaşı sonrası müttefik devletlerinin Almanya'yı yargıladıkları Nürnberg Mahkemesi bile bir yıl sürmüştür. Sadece bir yıl. Oysa ülkemizde FETÖ davası beş yıldır temizlenemedi, habire süre isteniyor. Hükümetin FETÖ mücadelesinin ne zaman biteceği konusunda bir fikri var mı? FETÖ'nün cezasını vatandaş çekti. Vatandaş sokaklardan devleti toparladı. iki yüz elli kişi can verdi. Onlar rahmet ve minnetle anıyoruz. Devletin itibarı zedelendi. Yaşlısı genci şimdiye kadar iki yüz seksen dokuz darbe davası açıldı. sekiz bin yedi yüz yirmi dört kişi hakkında karar verildi. Sanıkların yüzde kırk dördü suçsuz bulundu. FETÖ ile mücadele süresince iki yüz doksan dört bin dört yüz doksan kişi soruşturma geçirdi.
Sonrası yüz kırk dört bin kişi tutuklandı, gözaltına alındı ve tahliye oldu. yirmi altı bin dokuz yüz kişi hakkında yakalama kararı bulunmaktadır. yirmi üç bin dokuz yüz elli kişi mahkum olarak cezaevindedir. Hükümet istediği her türlü icraatı FETÖ bahanesi altında yapıyor. FETÖ kılıfını da Sayın Cumhurbaşkanı hazırlamaktadır. Hükümet hakikaten FETÖ olayını bitirmeyi düşünüyor mu? Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu başlarda FETÖ soruşturması yaptı. Bu soruşturmaya Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarı katılmadılar, icabet, icaatta bulunmadılar. Günümüzde ise komisyon raporu kayıptır. Hükümet bu raporu toplumun bilgisine sunma iradesini gösterecek mi? Türk milletinden saklanmaya çalışılan nedir? Vatandaşa neden bilgi verilmiyor? Günlerce süren komisyon çalışmalarının tutanakları niye bulunamıyor? FETÖ, hükümetin sorumluluklarını atmasının gerekçesi oldu. Bir vakitler bazı şehirlerdeki dershanelerde kurslar veriliyordu ve bu dershaneleri bitiren çocuklar pek çok sınavı kazanıyorlardı. Böyle bir dershaneye ben de çocuğumu gönderebilirim, siz de gönderebilirsiniz. Oradan pek çok okula başvuruda bulundular. Bunların pek çoğu da askeri okullara girdiler. Sonra ne oldu? FETÖ belası ortaya çıktı. Suçları sadece, bu çocukların suçları sadece bu yıllarda doğmaktır. Bunların başka hiçbir suçu yoktur. on dört bin yüz çocuğumuz askeri okullardan, kurslardan atıldı. Eğer çocuklar istismar edildiyse, FETÖ'nün çarpık ideolojisinin malzemesi olduysa buna engel olması gereken yetkililer nerede? FETÖ'nün istismarını engellemek zorunda olan, sorumluluklarını yerine getirmeyen Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, Genelkurmay Başkanı ve alt kademe subaylar nerede? Devlet kademesinde pek çok sorumlu, sorumluluğunu yerine getirmemiş, sorumluluğu gariban çocuklara yüklüyorsunuz. Böylece siz devletin fail, devleti failin yanına yerleştirdiniz. Bir mağdur için bundan daha kahredici bir durum yoktur. Aileler perişan, çocuklar perişan. Dilerim o çocukların annesiyle caddede, sokakta, yolda, pazarda karşılaşmaz, karşılaşmazsınız. Ben birkaç defa tesadüf ettim.
Buyurunuz efendim.
Alemin çocuğunu hiçbir günah vebali olmadan hayallerinden kopardınız. Güya sivil okuldan diploma al dediniz. Çocuklar gittiler o okullardan diploma aldılar. O diplomalara birer şerh düştü. O şerhi gören hiçbir işveren çocukları iş ve çocuklara iş vermiyor, onları çalıştırmıyorlar. Zaten onlara girme, işe girmesin diye bu şerhi diplomaların üzerine koydunuz.
Eğer ahirette bu çocukların hesabı sizden sorulmazsa, dünyada sizi cehenneme götürecek hiçbir günah yoktur. Hiç olmazsa kusurunuzun bir kısmını telafi edin, gelin diplomalardan o şehri kaldıralım. Hepinize saygılarımı sunarım.